Daryl Dixon dizisiyle birlikte yeni açılışta zombilerin evrimine tanık oluyoruz. Kötü adamlar bu varlıkları daha da güçlendirmek için nasıl araştırmalar yaptığını gösteriyor. Bu evrim Daryl'ın dizisindekileri anımsatıyor ve gelecekteki olaylara dair ipuçları veriyor. Aynı zamanda bu açılış kıyametin başlangıcındaki Paris'in anlık görüntülerini sunarak o ilk kaotik dönemin atmosferini yakalıyor. Yeniden kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bu videoda bu yeni diziyle birlikte Walking Dead evrenindeki yeni bir jenerik sahnesini inceleyeceğiz ve gelecek bölüme dair öngörülerde bulunacağız. Eğer ki kanalımda yeniyseniz Walking Dead evreninden bütün yeni haberleri sizlerle paylaşmaya gayret ediyorum. Bütün bu içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi diziye geri dönecek olursak Walking Dead Daryl Dixon spin-off'unun ilk bölümü oldukça dolu dolu geçti. Walking Dead serisi yine etkileyici bir açılış sekansı sundu. Özellikle de Daryl dizisi daha estetik ve sanatsal bir yaklaşım sunuyor. Açılışta sanatsal bir sahneyle karşılaşıyoruz. Büyük ihtimalle Michelangelo'nun Adem'in yaratılışı tablosuna benzer bir tablo. Bir zombi bir insana dokunuyor. Bu da insanların ölümsüz varlıklara nasıl boyun eğdiğini temsil ediyor. Zombi dokundukça sanat eseri çürümeye başlıyor. Bu kıyamet nedeniyle dünyanın nasıl çürüdüğünün bir göstergesi. Odak noktamız kıyametin nasıl kıtalara yayıldığını gösteren klasik Avrupa sanatının evrimine kayıyor. Özellikle de bir parça bir insanın yüzünün iskelete nasıl dönüştüğünü gösteriyor, yaşamdan ölüme geçişin bir temsili. Açılışta daha sonra dizinin yönüne dair ipuçları veren kısa bir teaser görüyoruz. Daryl'ın arbaleti beliriyor ve Avrupa'da olmasına rağmen onun etkisini hissettiriyor. Dikkat çeken bir el kitabında kötü karakterlere ait bir sembol bulunuyor. Kitapta zombi anatomisine dair çizimler ve olası değişiklikler yer alıyor. Fransızca olarak işaretlenmiş bir bölüm bir bileşiğin nasıl uygulandığını gösteriyor. Bu fragmanda gördüğümüz bir işarete sahip değiştirilmiş bir zombi örtüşü olabilir. Bu değişiklik zombilere uygulanan kimyasal bir bileşen olabilir. Görsellerde bu bileşiğin vücutta nasıl yayıldığını gösteren kan damarları dikkat çekiyor. Açılış genelinde kırmızı turuncu renkteki ürkütücü bir sis hüküm sürüyor. Görsellerde kıyamet sonrası Eyfel Kulesi gibi ünlü yapıları görebiliriz. Özellikle de Eyfel Kulesi dizidekinden daha hasarlı görünüyor. Ana karakterimiz Daryl kaosun ortasında Paris sokaklarında ikonik yeleğiyle beliriyor. Bu yeleğin hikayedeki önemine dair soru işaretleri doğuruyor. Bir metro girişinde güç kelimesi yazılı. Bu karşıt bir gruba gönderme yapabilir. Daha sonra zombi istilasına uğramış bilinen Paris mezarlıklarını geziyoruz. Diziye döndüğümüzde ikinci bölümde neler olabileceğine dair tahminlerimizde konuşalım. Bu bölümde Isabelle ve Rahibe'nin geçmişine dair bazı geri dönüşler olacak. İlk sahnelerde metroda bazı hareketleri önceden görmüştük. Başka bir sahnede ise Isabelle'in Paris'i yüksek bir noktadan izlediğini görüyoruz. Kıyametten önce hırsızlıklar ve diğer suçlarıyla tanınıyordu. Bu bölümde dünya değişmeden önceki hayatına dair bir bölüm görebiliriz. Paris'in resimleri kentin düşüşünden önceki haliyle bize taze bir bakış sunuyor. Özellikle bir metro sahnesi dikkat çekiyor. Isabelle cep telefonu ve bir gazeteyle meşgul. Bu detaylar kıyametin ilk belirtilerine dair haber güncellemeleri veya raporları işaret edebilir. Grubun yolculuğuna dair daha fazla görsel var. Daryl'ın grupta kişisel hedefleri olduğunu biliyoruz ancak ne istediği veya neyle ilgilenmediği belirsiz. Önemli bir detay ise büyük bir çanta veya sırt Çantasıdır. Bu çantada neler olduğunu öğrenmek için beklemek zorunda kalacağız. Başka bir sahnede Isabelle'in silahını doğrulttuğunu gözlemliyoruz. Bu da bir zombi çatışmasını tetikliyor olabilir. Yeni bir karakter Amy bu bölümde tanıtılacak. Onun geçmişi belirsiz. Acaba gruba kıyamet sırasında mı rastladılar yoksa Isabelle'in kıyamet öncesinde yaşamından bir tanıdık mı? Basit kıyafetleri onun salgının ilk günlerine dair bilgisi olabileceğini gösteriyor. Yaklaşan bölüm için inanılmaz heyecanlıyım. Yarın yeni bölüm ekranlarda olacak ve ben de sizlerle bölüm yayınlandıktan sonra yarın akşam büyük ihtimalle yeni bölüm incelemesini de paylaşacağım. Bütün yayınlayacak olduğum içerikleri kaçırmak istemiyorsanız ve kanalımda yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.